Bir çift çizme. Bizim ortak dairedeki Trofimiç kızına bir çift kısa çizme almaya çıktı. Kız da yanında. Kızın adı Niyuşka. Boyu şuncacık, büyümüş de küçülmüş, 7 yaşında. Trofimiç böylecene Niyuşka'sıyla birlikte çizme bulmaya çıktı. Çünkü önümüz güz, kızın da çizmeleri yok. Trofimiç dişlerini gıcırdattı. Acayip bir masraf tabii. Niyuşka'yı yanına alacak da onun için alışveriş yapacak. Kızıyla birlikte bir mağazaya girdi. Malları göstermesini istedi tezgahtardan. Ayak numarasına uyuyor mu baktı. Kız denedi, her şey iyi. Mal iyi, ayağına uyuyor. Uymayan tek şey var biliyor musunuz? Fiyat uymuyor. Fiyatı hadi söyleyeyim, 12 ruble. Tabii Trofimiç çocuğunun bu ihtiyacını ucuza almak istiyordu. 1,5 bilemedin 2 rubleye. Trofimiç kızın böğürmesini aldırmadan başka bir mağazaya gitti. Orada da bir külçe altın istediler. Üçüncü mağazada gene bir külçe altın. Yani diyeceğim, nereye gitse aynı hikaye. Ayağını çizmeye geçir, mal uygun ama fiyatı aylığının neredeyse yarısı, vazgeç, Niyuşka böğürsün. Niyuşka 5. mağazada da çizmeleri denedi, iyi. Fiyatını sordular, 9 ruble, indirim falan da yok. Trofimiç 3-4 ruble düşürsünler diye pazarlık etmeye koyuldu. Bu sırada Niyuşka da yeni çizmelerle kapıya gitti. Oradan da, aptal değil tabii, doğruca sokağa. Trofimiç kızı yakalamaya davrandı ama mağazanın idarecisi onu durdurdu. Yoldaş dedi, önce ödemen lazım, sonra kendi işine bakarsın. Trofimiç biraz bekleyin diyecek oldu. Şimdi dedi çocuk belki dönüverir. Herhalde yeni çizmelerle koşturuyordur. İdareci de dedi ki, bu beni ırgalamaz. Ben malımı görmüyorum. Malın parasını ödeyin ya da mağazadan çıkmayın. Trofimiç cevap verdi. O zaman ben de çıkmam. Çocuk dönene kadar beklerim. Ama Niyuşka dönmedi ki. Yeni çizmeleriyle mağazadan çıkmış ve aptal değil tabii doğru eve gitmişti. Yoksa diye düşünüyordu, babam pahalı diye gene almayacak. Bu yüzden de dönmedi. Yapacak bir şey yok. Trofimiç ne kadar istiyorlarsa ödedi, dişlerini gıcırdatarak eve gitti. Niyuşka da çoktan eve varmış, yeni çizmeleriyle hava atıyordu. Gerçi Trofimiç kızı biraz elden geçirdi ama çizmeler kaldı.
Şimdi bu olaydan sonra belki de fark etmişsinizdir. Devlet mağazalarında çizmelerin çiftlerini değil de sadece sol teklerini sergilemeye başladılar. Sağ tekleri ise bir yere gizliyorlar ya da bunlar idarecinin elinin altında duruyor da kimsenin dokunmasına izin vermiyor. Bu çocuklar da çok başlarına buyruk hareket etmeye başladılar. Diyorum ya, yeni kuşak çok serbest. Mihail Zoşçenko, 1927.